Kalem çok güzel. Artık buranın yeni tekfuru benim. Pazarı da bastığımıza da göre. <laughs> Birazcık şu aptalları ziyaret edelim. Çekil. Aptal, çekil dedim sana. <laughs> Ah. Gidelim gizli zindanımıza. Buranın yerini kimse bilmemesi gerekiyor. <laughs> Keriz köylüler. Hepinizi yakaladım. Merak etmeyin. Burada öyle uzun yaşamayacaksınız. Hepinizin sonunu ellerimle getireceğim. <laughs> Ertuğrul, göstereceğim sana. Seni de bu zindanı kapatacağım bu. <laughs> Köylüleri kurtarmaya geldiğimde. Bakalım benim sürprizimi sevecek misin? <laughs> Çıkalım şuradan. Şöyle. Güzel. Şöyle. Süper. Yemekhanenin arkasındaki kapıda süper bir zindan kurdum. <laughs> Neyse birazcık gidip yatak odamda uyuyacağım. Sakın ses çıkarmayın, hepinizi yok ederim. Aptallar. Hemen gideyim de uyuyayım yatağımda. Bugün çok yoruldum. Pazarı basmak falan. Her neyse. En azından artık yeni tekfur benim. Kolu zehirlediğimi kimse fark etmedi. Bu kadar güzel haber mi olurmuş? Yatak odası buradaydı. Evet evet burası. Yatalım birazcık. Ah. İşte yatak odam burası da. Ah. Ah, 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 ah. Ne sanmıştın Ertuğrul? Artık geri döndüm, hem de daha güçlü bir şekilde. Şimdi esirlerin hepsini Tekfur'dan alacağım. <laughs> Tekfur, seninle olan dostluğumuza dua et. Yoksa kaleni elinden almıştım. Aldığım esirleri geberteceğim ve Ertuğrul da Bizanslıların tuzağına düşecek. Süper bir plan. <laughs> Askerler, esirleri bize verin hadi. Nökerler, siz de gidip esirleri alın. Emredersiniz efendim.
Herkese selam kardeşler. Ben Ertuğrul Bey. Bugün hazırsanız Bizans keferesinden esirlerimizi alacağız. Lakin elimizde tedbir dahi göreceğiz tabii ki de. O keferenin ne edeceği belli olmaz kardeşler. Gördüğünüz gibi savaş zırhımı dahi giydim. Şimdi sıra kefereye baskın vermekteydir. Onların hepsini şu kafesli çadıra atacağım. Haydi o vakit. Hazırlanalım. Gayrı cenk vaktidir. Hazırsanız gideriz kardeşler gayrı. Tek gideceğim. Zırhım zadımla var gayrı. Zırhımla gideceğim. Ne olur ne olmaz. Geçenki gibi kalede hazırlıksız yakalanmayayım ben de. Kapıyı da örtseydik iyi olurdu. Şu köylüler çıkabilir obadan. Tipe bak. Haydi o vakit gidelim kardeşler. Gidelim. Bu keferler burada bizi görmesinler. Diğer taraftan gideceğiz. Haydi. Uzaktan kalenin arkasına yanaşacağız. Ve kalenin arkasından da içeriye sızacağız. Hazırsanız geliriz gayrı. Tekfur'u eski günlerde tanırdım ben kardeşler. Kalenin arkasında bir kapı daha var idi. Oradan gireceğiz içeriye. Haydi bakalım. Şöyle. İşte. Kalenin ardı burasıdır. Bu kaleyi fethetmek de elbet bize nasip olur inşallah. Haydi bakalım. Gayrı bu kaleye giremez vaktidir. Ya Allah. Bir yara mı giderdin Ertuğrul Bey? No ya. Senin kelleni alacağım soysuz it. Demek adamların bunlar ha. Da. Soysuz köpekler. Hele bir gelersiniz. Da. Haydır Allah, haydır Allah. Sıra sendedir köpek. Şimdi bakalım seni benim gazabımla kim koruyacak? Soysuz. Yedim ulan sen. Onun bedelini ödeyeceksin Ertuğrul Bey. Bilirdim zaten nökerlerimi biçeceğini. Bu yüzden az nökerle geldim. <laughs> Şöyle kaçalım. Şu köye doğru. <laughs> Mini minnacık bir köy. Şuraya da saklanacağım. Ertuğrul bu köye gelemez zaten. Çünkü burası asker kaynıyor. Kaleden hemen gelir askerler. Şöyle saklanmak gerek. Haydi bakalım. Yine elinden kurtuldum Ertuğrul Bey.
Bekle sen Noyan, bekle. Soysuz Moğol seni. Senin gibi tüm Moğolların neslini kurutacağım. Dua edesin ki köyde Bizanslılar vardır. Yoksa seni o köyde bile bulup işini bitirirdim. Senden daha önemli işim vardır Noyan. Lakin elbet hesap sırası sana da gelecek. Her neyse kardeşler, şimdi içeriye girme vaktidir. Girelim içeriye. Şimdilik burada asker gözükmez. Haydi bakalım hayırlısı. Acaba zindan nerededir? Şu taraftan çıkacağım. Surlarda asker olabilir, şöyle eğilelim. Haydi bakalım. Ama yine size soysuz köpekler. Noyan'dan daha yeni kurtuldum. İndi siz ha? Gelesiniz soysuzlar. Haydır Allah, haktır Allah. O kaleye girmeme hiçbiriniz engel olamayacaksınız. Aa, aa. Haydır Allah. Aa, gelin öyle buraya. Sen de. Sen. Aha, nereye kaçtığını zannedersin sen ha? Şimdi. Söyleyesin. Ah soysuz. Öldü hemen. Her neyse. Zindanı biz kaleye deşik deşik arayıp buluruz. Demek ki burası güvenli yer değilmiş. Tarafından bakalım o vakit kardeşler. İlk katı didik didik arayacağız. Hem de didik didik. O hapishaneyi bulacağız. Burası balkona çıkardı değil mi? Şöyle. Nerede olabilir şu hapishane? Yemekhane boştur. Tekfur nerededir peki? Elbet bulunacaktır o soysuz. Bu taraflarda zaten olmaz. Burası benim kaçtığım yer. Tamir etmişler. Şöyle örtelim kapıyı. Her neyse. Ha, bu kapı daha önce var mıydı ya? Bir dakika. Kapı... Şunu açalım. Nereye çıkar bu kapı? Kesin zindan burasıdır. Taşla kapı. Tek yer burası çünkü kalede. İnelim hele bir içeriye. İşte o vakit bu işin aslı belli olacaktır. Vay vay, köpeklere bak sen. Gayrı son durağa geldik kardeşler. Zindanın kapısı budur belli. Şimdi hazırsanız zindana gireceğiz. Haydi bakalım. Burası ne diye kandır böyle?
Bu kapıda nedir? Ah işte. Ha? Bu nedir böyle? Köylüler nerede? Burada kimse yok idir ki. Ne olur burada kardeşler? Hani içeri tıkmışlar soysuz köpekler. Sen hain. Senin kelleni kendi hesabımda keseceğim. Bekle sen bekle. Demek beni tuzağa düşürürsün ha. <laughs> Aptal Ertuğrul. İkimizin de bildiği bir şey var ki sen bana hiçbir şey yapamazsın. Artık hapishanede sonsuza kadar kalacaksın. Ama ölmeyeceksin. Ha bu arada köylüleri de merak ediyorsan söyleyeyim. Moğollara verdim onları. Şu anda Noyan'ın karargahında hepsi. Ölürler mi yaşamalar mı bilmem. Ama sen buradan kurtulamazsın, onu bilirim. İşkence içinde öleceksin. Kolay kolay ölmeyeceksin. <laughs> Aptal. Şimdi ben buradan gidiyorum. Ancak seni birkaç kez ziyaret edeceğim. Başında da birkaç tane adamım bekler artık. Hadi o zaman. Hoşça kal Ertuğrul Bey. Askerler toplanın. Çıkıyoruz artık bu zindandan. Yeni esirimizin kim olduğunu da artık öğrendik değil mi? Hazırlanın. Senin kelleni alacağım, merak etme. Ancak şimdi sırası değildir. Soysuz it. Gördüğünüz gibi kardeşler, gayrı hapishaneye düştü. Videomuz da buraya kadar idir. Eğer videoyu sevdiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı da unutmayasınız kardeşler. Hepinizi çok severim. Hoşça kalın gayrı. Bay bay kardeşler. O Titus'un kellesini aldığım gibi hain Tekfur'un da kellesini almasını bilirim evvelallah. Sen bana hiçbir şey yapamazsın aptal. La sizi toplasanıza gidiyoruz artık. Hoşça kalın kardeşler.